merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz bugün de yine sizlere çok güzel bir örgü modeli anlatacağım şöyle modelimize yakından bakalım dört numara şiş ile modelimi nakonun bir ile çalıştım şimdi ipinde göstereceğim sizlere oldukça kalına yakın bir ip dört buçukla dahi bu modeli yani bu iple çalışabilirdim modelimize şöyle yakından baktıktan sonra modelimin arka yüzünde gösteriyorum hemen şöyle ipimi de göstereyim Nako Vizon simli oldukça kalına yakın toplu yapısı var Şöyle renk kodunu da göstereyim. Çok hoş bir sarı rengi var. Ben çok severim bu rengi. Sizler de beğenirseniz eğer renk kodunu ekran resmi alabilirsiniz. Evet modelimin ilmek sayıları 3 ilmek ve katlarından oluşmakta. 3-3 ilmeklerimizi attıktan sonra artı 1 ilmek ekliyoruz. Artı 2 ilmek. Yani toplamda 3-3 ilmeklerimizi de atıp Kenar ilmeklerini dahil edebiliriz. Ilmeklerimi attım. Arka yüzden bir sıra düz ördüm. Örgümü şimdi düz yüzüne geldi. Modelimizi düz yüzde kuruyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki iki ilmeğimi şöyle genişletiyorum. Ön taraftan gidip sağ tarafa bir kesim yapıyorum. İki ilmeğin birlikte kestim. İkinci ilmeğimi şimdi şöyle çıkardım. Şöyle yönünü bu şekilde çevirmem gerekiyor. Çevirdiğim bu ilmeğin içinden girerek solundaki ilmeği de birlikte örerek kestim. Bir dolama yapıyorum. Sıradaki iki ilmeğimi genişletiyorum. Ön taraftan şöyle içinden girerek sağa doğru bir kesim yapıyorum. Sağa doğru kestikten sonra ikinci ilmeğimi bu şekilde şişimi alıp sol taraftaki ilmekle birlikte örerek kesiyorum. Dolama yapıyorum. İki ilmeğimi genişlettim. Sağa doğru bir kesme yapıyorum. İkinci ilmeğimi bu şekilde de ayırabiliriz. Yalnız yine yönünü değiştirmem gerekiyor. Yönünü değiştirdim. Sola doğru bir kesim yapıyorum. Bir dolama. İki ilmeğimi genişletiyorum. Ön taraftan ikinci ilmekten girdim. Sağ tarafa bir kesim yaptım. İkinci ilmeğimi şöyle şişimi aldım. Soldaki ilmekle birlikte örerek kestim. Bir dolama sıramız mı? bu şekilde ilerliyor. Sağa doğru kesim yaptım. Son ilmeğimi şöyle aldım şişime solundaki ilmekle birlikte örerek kestim dolama yapıyorum iki ilmeğimi genişlettim ön taraftan batarak sağa doğru kesim yaptım ilmeğimi çıkardım şöyle ikinci ilmeğimi aldım solundaki ilmekle birlikte kestim bir dolama iki ilmeğimi tekrar sağa doğru birlikte kesiyorum sizin ilmekleriniz eğer ki bu şekilde yönü geliyorsa şişinizden hiç çıkarmadan da ikinci kesimi yapabilirsiniz. Bir dolama yapıyorum. Şimdi başlarken kesme ile başlamıştık. Sıra sonunda bir dolama yapıyorum. Bir düz örüyorum. Kenar ilmeğimde ters örerek sıramı tamamladım. Örgümün arka yüzünde ilmeklerimizi tamamen ters örüyoruz. Örgümün arka yüzünde ilmeklerimi tamamen ters ördüm. Örgümün ön yüzünü çeviriyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmek düz örüyorum. Bir dolama yapıyorum. Tekrar yine iki ilmeğimi genişleterek sağa doğru birlikte örerek kesiyorum. İkinci ilmeğimi şöyle çıkarmadan da dediğim gibi eğer ki ilmeğinizin yönü bu şekilde geliyorsa şişinizden hiç çıkarmadan sola doğru kesiminizi yapabilirsiniz bir dolama yapıyorum iki ilmeğimi sağa doğru örüyorum birlikte kesme yaptım ikinci ilmeği şişime aldım sola doğru kesim yapıyorum dolama yapıyorum iki ilmeğimi sağa doğru kestim son ilmeğimi şişime aldım ve sola doğru birlikte örerek kestim. bir dolama yapıyorum. Sıra sonuna geldim. 2 ilmeği yine sağa doğru birlikte örerek kestim. ikinci ilmeğimi şişime aldım. Sola doğru da bir ilmeğimi yine keserek sıramı tamamladım. Kenar ilmeğimi de şöyle ters örerek tamamladım. Örgümün arka yüzünde yine ilmeklerimizi tamamen ters örüyoruz. F yüzünde ilmeklerimi tamamen ters ördüm. Modelimiz bu şekilde oluşuyor. Tekrar düzüze geldiğimizde modelimizin ilk kurulumda yaptığımız gibi devam ediyoruz. Kenar ilmekten sonra hemen iki ilmeği sağa kesip bir ilmeğini sol taraftaki ilmekle birlikte keseceğiz. Birinci modelde yaptığımız işlemin tekrarını yapacağız. Bu şekilde birbirini tekrar ederek devam edecek modelimiz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tekrar yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.